Merhaba hobidaşlar. Bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Daiwa Regal LT 3000. 2017 modelde bu makine hobidaşlarım. Üzerinde de belirtmiş 10 ball bearing demiş. Yani 10 rulmanlı bir makine. 2017'den sonra bir daha üretilmedi bu makine. Bugün bunun bakımını yapacağız. Bakımını yaparken de teknik özelliklerini her zamanki gibi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet, makaramızdan başlayalım. Makaramızda ATD drag sistemi var. Alüminyum makaradır hobidaşlarım. Gördüğünüz gibi. Ve bu makarada rulman yatağı bulunmaktadır hobidaşlarım. Şu şekilde hemen sizlerle onu şöyle göstereyim. Bakın hemen şurada makarada rulman mevcuttur. Yalnız burada hobidaşlarım 2 adet rulman vardır. Bakın şu şekilde. Tabi buraya 2 adet rulman koyulmasının bir avantajı var mı? <sighs> Tabii ki bence yok. Bir adet rulman koyulsa da yeterli oluyor. Evet. Kalama pullarının sekmanı. Hemen şöyle kalama pullarımızı da çıkartalım. Gördüğünüz gibi hobidaşlarım şu şekilde size göstereyim. Şöyle bir pul, bir keçe, bir pul, bir keçe olarak dizilmiştir. Evet, makaramız bu şekildedir hobidaşlarım. Bir de makaranın kapasitesi ise 0.28 monomisineden 200 metre almaktadır. 0.18 P ip misineden de ne kadar almaktadır? O, tam olarak üzerinde okuyamadım şu anda. Bakıyorum. 300 metre almaktadır hobidaşlarım.
Kolumuz ne yazık ki ana dişliye dişli bir şekilde değildir. Geçme kol vardır. Makinamız 10+1 bilyalı ama şu şekilde gördüğünüz gibi geçme kola sahiptir makine. Hemen karşımıza çıkan kalama sesini çıkartan pulumuz, yayımız. Genelde Daiwa LT serilerinde orta segment makinelerin sistemleri aynı oluyor. Yeni seri makinalarda tabi bunlar değişti. Artık monokok gövdeye geçti. Evet hobidaşlarım. Ters diş değil. Pinyon dişisindeki somunumuz ters diş olsaydı daha iyi olurdu tabi. Evet, rotorumuz DS5 adı altında karbon kompozit bir gövdedir. Rotordur. Aynı şekilde ana gövde de DS5 karbon kompozit gövdeye sahiptir. Hemen kapağımızı da sökelim makinemizi. Kapağımızı da çıkarttık. Alttan stoperin ileri geri dönmesi için bir mandalı vardır hobidaşlarım. Rotoru hem ileri ve hem geri çevirebilirsiniz. Hemen şurada söylemişken stoperimizi de çıkartalım. Makine bu arada 10 kilogram drag kuvvetine sahiptir. Yani maksimum 10 kilogram drag kuvvetine sahiptir. Evet. Şöyle bir koruma kapağımız var. Hemen altında da gördüğünüz gibi stoperimiz var. Bu stoperde Daiwa'da Infinity Anti-Reverse Sistem olarak geçer. 2017 makinalarda da var. 2018 makinalarda da var. 2020 makinalarda da var hobidaşlarım. Genelde çoğu modelde aynı stoperi Daiwa kullanıyor. Dizaynları da çoğu makinaların aynı. Hemen şaft milimizin destek mili üst taraftaki kapağı çıkartınca hemen dışarıya çıktı.
Özelliklerinde ne demiştik? Light Tow, ATD drag sistemi, ondan sonra Torch DigiGear, 10+1 rulman demiştik. Makinenin toplam ağırlığı ise 215 gramdır. Hemen şuradaki sekmanımızı da çıkartalım arkadaşlar. Şu sekmana biliyorsunuz gıcık oluyorum. İnşallah beni uğraştırmaz bu sefer. Evet hobidaşlarım. Gördüğünüz gibi sekmanı çıkarttım. Yani en gıcık olduğum şey bu Daiwa'larda şu sekman. Her videomda da neredeyse bunu belirtiyorum. Daiwa mühendislerine buradan sesleniyorum. Beni duyuyorlarsa bu sekmanı buradan kaldırsınlar. Bu dizaynı değiştirsinler. <laughs> Hemen şuradan diğer şaft mini destek minini sökelim. Şöyle yapalım. Stoperimizi de alalım. Oradan devam edeyim dedim ama üşendim biraz. Bugün de yorgunum hobidaşlar. Uykusuzum. Ya işte kendi işim olsun. Hobidaşlarım için makine bakımları, makine tamirleri, arızaları olsun. Bu aralar gerçekten çok yoruluyorum. Biraz dinlenmem lazım. Belki bu aralar biraz makine bakımlarınızı aksatabilirim. Evet. Pinyon dişlimizi söktük. Evet. Evet. Ana dişlimizi de söktük arkadaşlar. Şaft milimizi de çıkarttık. Evet, burada crank milinin dişlisi. Gördüğünüz gibi belki beni sıkı takip eden hobidaşlarım görüyordur. Daiwa makinaların çoğunun dizaynı gerçekten aynı. Küçük küçük dokunuşlar var. Rulman yerleri olsun.
Kasa şekli olsun, özellikleri olsun, genelde hepsi aynı hobidaşlarım. Dediğim gibi çok ufak dokunuşlar var makinalarda. Evet. Gördüğünüz gibi bütün parçalarımızı söktük. Şimdi diğer rulmanımızı da çıkartalım. Şuradan. Evet hobidaşlarım. Hemen Rhine Roller çıkartamayacağız. Bakalım. Bir büyük tornavidayla deneyeceğim. Evet. O da çıkmadı. Hemen bir büyük tornavidaya geçeceğim. Diğer videolarımda da söylüyorum. Hiçbir zaman uymayan veya gücü yetmeyen tornavidalarla cıvataları zorlamayan arkadaşlar, yalama yaparsınız. Sonra başınıza büyük sıkıntılar açabilir. Hemen bakalım. Misina sarım kılavuzunda burada rulman var mı? Merak ediyorum. 10+1 makine. Evet, şöyle açtık. Oo, durumu görüyorsunuz hobidaşlarım. Pas resmen, yani burayı pas resmen, bak, oh, zor çıkarttım. Bakar mısınız? Mahvetmiş. Kilitlenmiş. Seviniyordum bu makinede sökerken buraya kadar herhangi bir şey çıkmadı. Sıkıntı yok. Hobidaşımız temiz bakmış derken, evet, gördüğünüz gibi misina sarım kılavuzumuzun burada gördüğünüz gibi rulmanımız var. Ama ne durumda? Pas içinde hobidaşlarım. Bakıyorum. Rulman mı? Ha, rulman da değil hobidaşlarım. Rulman yokmuş burada. Evet. Rulman değil. Evet. Burç var. Peki rulmanlarımız nerede? 10+1 makinamızın rulmanları. Bir tane de burada var. Hemen Ana dişlinin sağında, solunda birer tane 2. Pinyon dişlisinin önünde 3. Şöyle hemen bakıyorum. Burada var. Evet. Bir rulmanımız da burada. Crank dişlisinde etti 4. Evet hobidaşlarım. Etti 4. 2 tane de burada makara da var dedik. 6. Hemen şurada bir tane olması lazım. Pinyon dişlisinin arkasında. Evet. Onu da çıkarttık hobidaşlarım. Nereye fırladı? Evet. Şurada. Etti 7. 7. 2 tane daha olacak hobidaşlarım. 2 rulmanı bulalım. Onlar da evet büyük ihtimalle burada hobidaşlarım. Şimdi hemen size onu göstermeye çalışayım. Evet. Kol topuzunda büyük ihtimalle hobidaşlarım iki rulmanda. Hemen kol topuzumu da söküyorum. Hemen bakacağız. Daiwa Regal 9 artı 1. Evet. Evet, bir rulmanımız burada. Diğer rulmanımız da şöyle yapalım. Evet. Civatası. Diğer rulmanımız da burada arkadaşlarım. Evet, size bunları bakın. Biri burada. Ne yazık ki bunlar da pas tutmuş. Biri de burada. Evet arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Öyle miydi? Evet. 4, 6, 7, 8, 9. Bir tane de artı bir stoper rulmanımız var. Etti size 10. 9 artı 1 Regal LT 3000 DC. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi. Şimdi şunu söylemiştim baştan. Makarada iki tane, bu makaranın içinde iki tane rulman konulmuş. Bu rulman iki tane olacağına bunun birini paslanmaz bir rulman koyarak misina sarım kılavuzuna koysaydı 1000 kat daha iyi olacaktı hobidaşlarım. Ama nedense Daiwa makaraya iki tane rulman koyarak bu şekilde rulman sayısını arttırmış. İşte hobidaşlarım, sizlere her zaman Bu şekilde makineyi parçalayarak, tek tek parçalarını ayırarak rulmanların nerede olduğunu anlatmaya, göstermeye çalışıyorum. Ve rulmanların nerede olması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Fazla rulman sayısının, yani gerçekten gereksiz yerde fazla rulman olmasının gereği yok. Ama önemli elzem yerleri size tekrar sayayım. Ana dişlinin sağında ve solunda birer rulman olması lazım. Pinyon dişlisinin önünde ve arkasında birer rulman olması lazım. Koldan ziyade, makaradan ziyade misine kılavuz rulmanında, yani misine sarım kılavuzunda bir tane rulman olması lazım. Bunlar elzemdir. Yani bana misine sarım kılavuzuna rulman koymayıp da iki tane rulmanı kola takmışım, benim için hiç önemi yok. İki tane de buraya takmışın rulman. Şu dört tane rulmanın yerine bir tane buraya rulman taksaydın misine sarım kılavuzuna, bundan 1000 kat daha iyi olacaktı. Bu 5 rulman olduktan sonra işte buraya kolon topuzuna tak, makaraya tak. Neden bu kadar rulmanı taktın da sadece bu misine sarım kılavuzuna rulmanı takmadın? Anlam veremiyorum. İşte sizlere de bunu her bakımda söktüğüm makinalarda anlatmaya çalışıyorum. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Oltası suda olan herkese rastgele hobidaşlarım.